Yaşından küçük çocuğu olan cezası 10 yıldan az kadın mahkumlar cezaevine girmeyecek. Ayrıca hükümlerin cezaevlerinde elektronik postayla haberleşmesine de imkan sağlanıyor.
Küçük çocuğu olan kadın mahkumlar cezaevine girmeyecek. Hükümlüler elektronik mektupla haberleşebilecek. Cezaevlerinde ziyaret süresi uzatılacak. AK Parti Ceza ve İnfaz Yasası'nda değişiklik öngören mini yargı paketini Meclis Başkanlığı'na sundu. Teklife göre küçük çocuğu olan ve 10 yıldan az hapis cezası alan kadınların cezası eşi ölmüş ya da cezaevindeyse ertelenecek. Kadın çocuğu 15 yaşını doldurduktan sonra cezasını çekecek. Ancak çocuğun ölmesi ya da babanın cezaevinden salıverilmesi durumuyla kadın hükümlü hakkında kasten işlenen bir suçtan dolayı kamu davası açılırsa erteleme kararı kaldırılacak. Teklifle teknik altyapısı olan cezaevlerinde hükümlüler elektronik mektup yöntemiyle haberleşebilecek. Ayrıca bazı hükümlülerin görüşmeleri kaydedilebilecek, mektupları dijital ortamda saklanabilecek. Cezaevlerindeki hükümlülerin ziyaret süreleri de 1 saatten 1,5 saate çıkarılacak. Hasta ziyareti amacıyla verilen izinler arasında beklenmesi gereken bir aylık süre kaldırılırken maddi gücü olmayanların cezaevi nakil ücreti de devlet tarafından karşılanacak.
Suç işleme